Cennet annelerin ayakları altındadır. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de anne ve babaya saygı ve itaat emretmiştir. Bir bıkkınlık ve memnuniyetsizlik ifadesi olarak onlara öf bile demeyi yasaklamıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu mübarek sözlerinde Müslüman annelerin ne büyük ve üstün bir değeri bulunduğunu ifade buyurmuş ve annenin hoşnutluğunu kazanmanın önemini en veciz şekilde açıklamıştır. Sahabe-i kiramdan bir zat, Peygamberimize gelerek, "En önce kime iyilik edeyim?" diye sormuş idi. O da annesine iyilik yapmasını emir ve tavsiye buyurdu. O zat tekrar aynı soruyu sordu, yine aynı cevabı aldı. Üçüncü soruşunda da cevap aynıydı. Nihayet dördüncüde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem babasına ve sonra da diğer akrabalarına iyilik yapmasını emir ve tavsiye buyurdular. Yine sahabe-i kiramdan bir başka zat, "Ey Allah'ın Resulü, anne ve babanın çocukları üzerinde hakları nedir?" diye sorduğunda, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, "Onlar senin cennet veya cehenneme girme sebebindir. Ona göre davran."